Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Overwatch izleyeceğiz. Delilleri inceleye tıklıyoruz bakalım. Bu ilk serimiz olacak Overwatch'ta. Hadi bakalım hayırlısı. Bakalım ne gelecek. İnşallah siz yapalım. Tamam. Şüphelimiz burada. Bakalım adam 4. sırada 3 9 oynuyor. 8 skora. Kötü adam ama niye bakalım raportlamışlar. Tamam abi. Midden bakıyorsun. Kürt gibi midden bakıyorsun. Çok güzel. Tamam, o adam hiçbir şekilde ses yapmadı. O adam kes. Hiçbir yere bakmadan o adam kes. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Ben şimdiden wallhack duvar hilesi görüyorum yani. Bak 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 bak. Bak. Tamam tamam, her şey güzel. Kes orayı burayı. Bak adam, karşıdaki adam hiç ses yapmıyor. Bak shift'le yürüyor. Bak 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 bak. Shift'le yürüyor. Tamam, güzel, ses yapma. Ses yapma. Adamın sesini duyuyor ve sağa sola bakıyor. Ses yapmadan gidiyor. Duyması imkansız. Bak adamı duyması imkansız. Yok artık. Bravo kardeşim. 1 vs 1 kalın ve sen adamın yerini bil. Bu kadar olamaz. Zıpla zıpla. Ne, bunny hop mu açıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi bakalım.
Deploying flashbang.
Adam bu arada bu yeni CS şeyi geldi ya, fişi mişi.
Throwing flashbang.
Ne bileyim, bir tane 17 liraya satıyorlar hani. Onun için map yani. Topluluk, senin benim gibi adamlar map yapıp böyle veriyorlar. Kullanıyorlar onu. Tamam. Kes Kürt gibi sağa sola bak. X-ray'i bir kapatayım. Bir kapatayım. Adam yok. Güzel. Aldı, diyor ki ah kanka diyor, şurada adam var, burada adam var. Güzel. Sen yine bakma. Direkt aim'ini oraya tut. Güzel güzel güzel. Ben şu anda oynuyormuşum gibi yapıyorum ve X'e kapattım X-ray'i. Adam kesiyorum şu an. Bakıyorum ne var ne yok. Adama bakıyorum. Yok artık. Sen de var ya, iyi wallhack yoksa ben de neyim? Bak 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 bak. <laughs> Aa, kardeşim ban mı geliyor yoksa? Geçmiş olsun diyelim mi sana bir? Ufaktan. Ya yapmayın gözünü seveyim, ne hacktir ya. Bu orospu çocuğu hack değilse ben de orospu çocuğu. Bak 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 bak. Evet kardeşim, görüyorsun, adamsın sen. Sen hack kullanıyorsun, sen prosun. Gör. Oha, onu eğim kaydı. Gördünüz mü?
Abi şaka mısın sen ya? Bak bak. Tamam hadi duyuyor. Hadi duyuyor diyelim. Hadi bunu öldürdü diyelim. Hadi duydu da öldürdü. Şey sağ. O. İyi oturtturdun, eyvallah, eline sağlık. Hani orada Glock'un otomatik modda 3 atış modu var ya. Arasında değişiklik yapıyor. Adam orada. Tamam hadi onu duydun diyelim de. Şimdi bakalım ne olacak. Hemen flash atıyor. Abi sen ne yaptın? Bota geçtin, tamam. Sanırım bot var oyunda. Evet, bota geçti. Tamam. Buna bir şey diyemiyorum. Adamda wallhack olduğu takdirde vuramıyor. Acaba wallhack botta da çalışıyor mu? Demek çalışıyor mu? Hadi bakalım. Tamam, yok kimse. Görüyorsun o adamı. O adamı görüyorsun abi. Bir insan niye oraya bakar ya? Bak adam da duvar hilesi olmasına rağmen adam vuramıyor. Bu kadar da noob olunmaz yani. Bu kadar. Tamam abicim. Ne yapıyorsun bakalım? Tamam, adamları kes oradan. Evet evet evet. 3 kişiler. Gördün. Flash yedin. Güzel. Bak bak, bakıyor bakıyor kaç kişi var, kim nerede diye. <laughs> Geri zekalı öldü ya. Ki adam hack kullanıyor. Acaba sinirlenip mi hack atmış? Kullanmalarına rağmen yeniliyorlar. Dur sen base'de. Bakalım. Yine CZ6 aldı. Delta lambayı öldürdü. Ördek ve lamba Delta'yı öldürdü. Bak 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 bak. Tamam abicim. Kes kes etrafı. Evet, evet. Ne yapıyor bu? Alt tab yapıp hileyi mi açıyor? Ne yapıyor arkadaş? Anlamadım ki. Bomb kuruldu. Bomba A'ya kuruldu sanırım. Evet, A'ya kuruldu. Hayır, B'ye kuruldu. Bu adamın gittiği yere göre konuşuyorum. Abi ne yaptı bu? Wallhack'i var ve onu göremedim acaba. Büyük ihtimal wallhack var bu adamda. Ben eminim yani. Tamam abi, ne yapıyorsun? Bunny hop mu açıyorsun? Ne yapıyorsun? Olmuşken bunny hop da aç bari yani, ne olacak? Zaten belli ediyorsun. Güzel güzel. Oha, yavaş.
Ya adamda hack var ve oynayamıyor arkadaş. Bu kadar olmaz ya.
Total domination.
Bence bunda hack var abi. %100 eminim. Nişan desteği. Yetersiz değil. Görüş desteği. Şüpheye yer bırakacak şekilde bariz.
Total domination.
Şüpheye yer bırakacak şekilde bariz diyor. Aynen şüphe. Şüpheliyim yani ben bu adamdan. Tamam. Diğer dış destekler yetersiz. Banyo falan yapmadı. Ne bileyim. Başka ne var ki? Ne bileyim. Her neyse. Oyun bozanlık, arkadaşını vurmadı. Rahatsız edici bilmem ne bilmem ne yapmadı. Tamam, buna da yetersiz diyelim. Ben diyorum ki bu adam wallhack.